Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Oyun ve Oyun Terapisi dersi 1. ünite ders özetiyle başlıyoruz. İlk ünitenin konusu oyun nedir? Oyun, belirli bir hedefi olsun veya olmasın çocuğun isteği ile gerçekleştirdiği, kendiliğinden gelişen bir etkinlik olarak bilinir. Oyun içerisinde hoşlanma, rahatlık ve keyif yer alır. Bunun yanı sıra aslında oyun fiziksel, bilişsel, duygusal ve sosyal gelişim için destekleyici bir eylemdir. Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre oyun, yetenek ve zeka geliştirici, belli kuralları olan, iyi vakit geçirmeye yarayan eğlence olarak açıklanmaktadır. Oyunlar çocuğun gelişimine göre biçim ve içerik değiştirebilirler. Örneğin erken çocukluk dönemindeki oyunlar genelde kuralsız, serbest oyunlar iken, büyük yaş çocukların oyunlarında kurallar ve rekabet daha belirgindir ve onlara da oyun denilmektedir. Oyunun tarihçesi nedir? Huizinga, Homo Ludens yani oynayan insan eserinde insanların kültürden de önce oyun oynadıklarını dile getirmiştir. Tarihçesine bakıldığında ilk defa estetik üzerine düşüncelerini açıklayan Friedrich Schiller'in oyun üzerine kavram geliştirdiği görülmektedir. Oyunun çocuktaki fazla enerjiyi tüketmek amacıyla olduğunu ileri sürmüştür. Mantık ve duygusallık gibi insandaki iki zıt kavramın oyun alanında bir araya geldiğini, insanın içindeki hayvani duyguların da oyun yoluyla dizginlenebildiğini ileri sürmüştür. Lazarus, oyunun hedefi olmayan, mutlu eden ve spontan gelişen bir aktivite olduğunu söylemiştir. Oyun ile ilgili ilk ana araştırmacı Karl Gross ise oyunun yaşam provası ve erişkin hayat için rol denemelerinin öğrenildiği bir alan olduğunu söylemiştir. Arkadaşlar burası önemli bizim için. Oyun ile ilgili ilk ana araştırmacının Karl Gross olduğunu bilelim mutlaka. Devam edelim. Sigmund Freud oyunun libidinal ve dürtü doyumuna yönelik olduğunu vurgulamıştır ve örseleyici yaşantıların üstesinden oyun sayesinde gelinebileceğini ileri sürmüştür. Kızı Anna Freud ise çocukta oyunun yetişkinlerin serbest çağrışımının yerine sayılabileceğini belirtmiştir. Erikson'un önemli gözlemleri oyunun bilişsel etkileri üzerinedir. Erikson'a göre oyunun amacı sadece doyum değildir. Aynı zamanda deneyimlediği zorlukların üstesinden geldiği bir alanı yaratma amacı olduğunu belirtmiştir. Piaget daha güçlü bilişsel bakış açısıyla oyunun bir uyum ve özümleme süreci olduğunu ve dolayısıyla erken çocukluk döneminde oyunun bilişsel gelişim için kritik öneme sahip olduğunu vurgulamıştır. Piaget'e göre çocukların mış gibi oyunları yetişkinin hayal gücünün önemli bir ön belirtecidir.
Yine Winnicott'a göre ise oyunun bir arayüz olduğu, iç gerçekliği ve iç dünyası ile mevcut dış dünyanın dışında kişinin kendisini güvende hissedebileceği bir geçiş alanının olduğunu, bunun da çocuktaki oyun olduğunu ileri sürerek kuramı genişletmiştir. Oyun kuramları. İlk olarak klasik oyun kuramlarına bakalım. Klasik oyun kuramları neden oyun oynanıyor sorusuna cevap aramışlardır ve daha çok içerikle ilgilenmemişlerdir. İnsanlık tarihi boyunca oyunun nasıl gelişmiş olduğunu ele almışlardır. Klasik oyun kuramcıları 19. yüzyılın sonlarına ve 20. yüzyılın başlarına kadar geçerlidir. Oyunun enerjisel aktarımı ve işlevi üzerinden ele almışlardır. Peki klasik oyun kuramları nelerdir diye baktığımızda bunlar 4 grupta incelenir. Bunlardan ilki fazla enerji tüketimi kuramı, ikincisi rahatlama ve dinlenme kuramı, üçüncüsü yetişkinlik hayatına hazırlık kuramı ve sonuncusu ise özünü yineleme kuramıdır. Yine bunların arkadaşlar klasik oyun kuramları olduğunu bilmemizde fayda var. Modern oyun kuramlarına geldiğimizde oyunların içeriğine odaklanılmıştır. Oyunun çocuğun kendi duygu ve düşüncelerinin dışa vurumu olduğunu vurgulamaktadırlar. Modern oyun kuramları 7 ana başlıkta toplanmıştır. Modern oyun kuramları nelerdir diye baktığımızda bunlar psikanalitik oyun kuramı, psikososyal oyun kuramı, içten uyarılma kuramı, bilişsel oyun kuramı, sosyokültürel oyun kuramı, sistem kuramı ve diğer oyun kuramlarıdır. Oyun ne işe yarar? Oyunun önemi nedir? Oyunun işlevleri. Oyun çocuğun dilidir. Oyunun bilişsel, fiziksel ve ruhsal açıdan çocuk gelişimine katkısı büyüktür. Öyle ki bebek ve küçük çocuklar için süt çocuğu terimi gibi, okul öncesi dönem çocukları için ise oyun çocuğu kavramı kullanılmaktadır. Oyun çocuğun dünyasıdır ve çocuk gerçek yaşama oyun sayesinde uyum sağlar. Bakım verenden ayrılmaya hazırlık, sosyalleşmenin başlangıcı, dünyayı tanıma ve kendisiyle baş etmeyi oyun sayesinde öğrenir. Oyun, eğlenceli, zevkli, güzel, ciddi olmayan, gönüllü yapılan, yani kimse zorlamadan yapılan bir aktivitedir. Deneyimlerken özgür olduğunuz spontane bir süreçtir. Mevlana, oyun aslında akıldadır, bir çocuk oyunla akıllanır demiştir. Eflatun, eğitim ile ilgili görüşlerini aktarırken oyunun önemini vurgulamış ve çocuk oyunla büyümelidir demiştir. Freud'a göre dürtüler açısından oyunun işlevi önemlidir. Haz ilkesi oyun için geçerlidir. Oyunlarda süper egonun yer almaması ve bazı yineleyici konuların çocuk için duygusal boşaltımı ve ruhsal onarımı sağlayıcı işlevi olduğunu dile getirmiştir. Piaget'e göre oyun yetişkin hayata geçişin kolaylaştırıldığı ve yeni deneyimlerin kolayca öğrenildiği bir alandır.
Winnicott'a göre oyun ise sağlıklılık göstergesidir. Yine Melanie Klein ise çocuk psikanalizinde oyunu kullanmış ve oyunun sadistik isteklerin açığa çıkarılmasına ve doyum sağlanmasına olanak sağladığını söylemiştir. Oyunun işlevleri üzerine kuramlara baktığımızda buradaki ilk kuramımız fazla enerji tüketme teorisidir. Bunun temel özelliği çocuklar fazla enerjileri olduğu için oyun oynamaktadırlar. Diğer oyun teorisi rahatlama ve dinlenme kuramıdır. Burada çocuklar enerjilerini boşaltmaya ihtiyaç duyduğundan veya rahatlamak için oyun oynamaktadırlar. Bir diğer teori içgüdü eylem kuramıdır. Burada oyun yoluyla çocuk yaşam boyunca gerekli olabilecek uyum becerilerini kazanır. Amaçsız gibi görünen eylemlerin aslında biyolojik bir amacı vardır. Uyum sağlamak ve gerektiğinde kullanmak için taklit ile hazır oluşluluğu sağlar. Burada arkadaşlar içgüdü eylem kuramının altını çiziyorum, dikkat edelim. Bir diğer teori özünü yineleme kuramıdır. Oyun evrimsel biyolojik sürecin bir ürünüdür. Oyun gelişimi insan soyunun evrimsel gelişimini izler, atalarının deneyimleri ona geçmiştir ve çocuk tarih öncesi yaşamın ve ilkel insanın ilgi ve uğraşlarını oyunda tekrar yaşamaktadır. Yine bu kurama da dikkat edelim. Bir diğer teori psikodinamik oyun teorisidir. Burada oyun yoluyla çocuklar yaşamlarındaki travmatik olayları ve istekleri ortaya çıkarabilirler. Ve son teori ise bilişsel gelişim oyun teorisidir. Burada biliyorsunuz Piaget ve Vygotsky'ye ait. Burada oyun bilişsel bir süreçtir ve gönüllü bir etkinliktir. Oyun bilişsel gelişime, problem çözmeye ve yaratıcı düşünmeye katkıda bulunmaktadır. Oyunun gelişimsel öneminde ise ilk olarak fiziksel gelişimine katkısı nedir? Oyunlar bedensel etkinlik ve fiziksel hareketlilik içerdiği için çocukların ince ve kaba motor gelişimine fayda sağlarlar. Hareketli oyunlar, denge duyu oyunları kadar evcilik, masa başı etkinlikler bile bu beceri geliştirmenin bir parçasıdır. Sosyal gelişime katkısına baktığımızda parkta birbirini hiç tanımayan çocukların adlarını bile öğrenmeden hemen oyun kurduklarını gözlemlemişsinizdir. Oyun ile çocuklar yaşıtları ve diğer insanlar hakkında fikir sahibi olabilirler. Ortak oyun etkinliği içerisinde empati duygusunu geliştirebilirler ve diğer çocuklarla etkileşimleri olur. Bu da çocuğun sosyal gelişimine katkıda bulunur. Duygusal gelişime katkısına baktığımızda oyun herhangi bir zorlama olmadan kendiliğinden çocukların yaşadıkları tüm duyguları rahatça sergileyebilecekleri bir alandır.
Korkularının, kıskançlıklarının, üzüntülerinin farkına varabilir, agresif tutumlarını oyunda kabul edebilir, bir saldırganlıkla dışa vurabilirler ve duygusal ayarlama kazanırlar. Oyunda kısa süreli hedefler yerine hazzı erteleme ve uzun vadeli sonuçlar için çabalama, sabır ve kararlılık kazanılır. Liderlik ve yenilgi de dahil kurallı oyunlar okul çağındaki çocuklar için rekabet ve hayal kırıklıklarıyla baş etme duygusunu sağlar. Bu da oyunun duygusal gelişime katkısıdır. Bilişsel gelişime katkısına baktığımızda oyun içerisinde zorluklar yaşandığında bunlara yönelik çözüm becerileri geliştirme, oyunun kuralını takip etme, sıralama, bellekte tutma, isimlendirme, hedefe yönelik düşünme ve oyun içerisindeki organizasyon gibi beceriler çocuğun zihinsel gelişimine katkıda bulunmaktadır. Peki oyunun dil gelişimine katkısına baktığımızda oyun çocuğun hem sembolik dilidir hem de oyun içerisinde kullandıkları sözel dil ile de çocuğun konuşmayı başlatma, anlatma ve sohbet becerileri gelişir. Söz dışı beden dili ve mimiklerin kullanılması karşısındakinin ifadesini çözümleme kazanılır. Oyun sırasında karşısındakini dinleme, gerekirse hikayeleştirme, oyun ebesi seçerken sayışma, tekerlemeler söyleme çocuğun dil gelişimine katkıda bulunmaktadır. Gelişim dönemlerine göre oyun. Çocukların gelişim basamaklarına göre geliştirdikleri bir oyun sırası mevcuttur. Bu konuda en geçerli sınıflama Piaget'in gelişim basamaklarına göre yapılmaktadır. İlk basamağımız bebeklik dönemidir. İlk yaşlardaki oyunun amacı hem motor becerilerin geliştirilmesi hem de dünyanın keşfedilmesini içerir. İlk önce bakım verenin yüzü ile oyunlar başlar. Ayrıca bebekler pek çok şeyi parmakları ve ağızları ile yoklayarak keşfetmeye çalışırlar. Bebeğin sosyalleşmesine bu dönemdeki oyunlar eşlik eder. C oyunu, tel sarar oyunu veya diğer hem sesli hem de el yüzü içeren hareket oyunları bu dönemde önemlidir. Piaget bu döneme duyusal motor, diğer ismiyle sensori motor dönem adını vermiştir. Arkadaşlar burada sensori motor dönem adını mutlaka bilelim. Bize bu şekilde de sorulabilir. Bebek 4 aylıktan itibaren elini uzatıp yakalayabilir, sallayabilir, ileri geri hareket ettirir ve sonunda atar. Böyle tutma, atma oyunlarını tekrarlayarak keyif aldığı alıştırma oyunu oynar. İlk heceler ve taklit bu dönemde görülmeye başlar. Yani arkadaşlar bebeklik döneminde daha çok alıştırma oyunları, ilk heceler ve taklit ile devam eden ve C oyununun olduğu dönemdir. Ve bu dönemin ismi duyusal motor ve sensori motor dönemdir. Mutlaka bilelim.
İkinci basamağa geldiğimizde ikinci yıl ilk 2 yaşta genelde çocukların yaptıkları oyunlar, tekrarlar çoktur ve genel kas gelişimini destekler niteliktedir. Bu dönemde bebek yürümeye başlamış ve anneden ayrışarak keşif oyunlarını arttırmıştır. Bu dönemde işlevsel oyun ön plandadır. Örneğin oyuncak bir telefon esas işlevi olan telefon gibi kullanılır, arama yapılır veya fincan çay içmeye yarar. 2-3 yaş arası işlevsel oyun zamanla sembolik oyuna dönmeye başlar. Taklit becerileri artar ve dilin gelişimi ile sembol faaliyetleri gelişir. Yani boş fincandan çay içme olabilir. Bu dönemde yaşıt ilişkisi daha çok paralel oyun şeklindedir. Yani iki küçük çocuk arasında nitelikli ve uzun süreli bir oyun etkileşimi gözlemlenmeyebilir. Okul öncesi döneme geldiğimizde 3-6 yaş arasını içeren bu dönemde aslında çocuğun tüm işi oyun olduğu için bu döneme oyun çağı da denilir. Bu dönemde çocukların sembolik oyun, hayali oyunları, mış gibi oyunları artar. Senaryolu ve daha karışık oyunlar kurulur. Arkadaşlar senaryolu oyunların oyun çağı yani okul öncesi dönemde olduğunu bilelim. Örneğin evcilik oynanır ve örneğin su matarasını telefonmuş gibi kullanabilirler. Yaşıtlarla karşılıklı oyun ve ortak oyun yine bu dönemde giderek artmıştır. Okul öncesi dönemden sonra okul çağı dönemine baktığımızda bu dönemde artık kurallı oyunlar, kız erkek gruplaşmalı oyunlar daha ön plandadır. Rekabet oyunları yine bu dönemde sık görülür. Grup kuralları bu dönemde önemlidir. 6-7 yaşlara kadar belirgin olan ben merkezci düşünce azalmaya başlamıştır. Duygu ve dürtü denetimi sosyal oyunlarla bu dönemde sağlanmaktadır. Ergenlik dönemine baktığımızda burada oyun klasik içerikle belirgin olmamakla birlikte ergenlikte de zevk almak için kurallı oyunların ve grupta oyunların oynandığı bilinir. Ayrıntılı organizasyon ve muhakeme yeteneği ile daha karmaşık strateji oyunları, yaratıcı yarışmalar görülebilir. Grup olarak bilgisayar oyunları ve sportif oyunlar yine bu dönemde sık görülmektedir. Oyun türlerine baktığımızda oyun türlerinden ilki ilgisiz oyundur. İlgisiz oyunda çocuklar oyuna dahil değildir, sadece gözlemcidir. Diğer bir oyun türü yalnız oyundur. Yalnız oyunda bağımsız oynanır, yanında çocuk varsa bile karşılıklılık azdır. Yani paralel oyundur bu. Seyirci oyun ise oyuna dahil olmasa da içerikle ve oyuncularla ilgilidir. Paralel oyunda oyuncaklarla tek başına oynar çocuk ama diğer çocukların da yanında yer almaktadır. Yani onların tam paralelindedir fakat onların yanında değildir yani.
Birlikte oyuna baktığımızda sosyal etkileşim kısıtlı da olsa vardır. Daha çok rol dağılımı değil, oyuncak değişimi söz konusu olabilir. İşbirliği oyunu grup oyunları olarak da bilinmektedir. Senaryolu rol dağılımlarının olduğu oyun türü işbirliği oyun kategorisine girer. Yaratıcı oyun ise mevcut oyuncak veya ortamdan bağımsız olarak hayal ve fantezi dünyalarının dahil edildiği oyun türüdür. Kurallı oyun ise çocuğun ya kurallara uyması ya da çiğnemesiyle sonuca katlanmasını sağlayan daha mantıklı düşünme sistemine geçmiş çocukların oyunlarını kapsamaktadır. Çocuklarda gelişimsel dönemler ve oyun türlerine geldiğimizde, burada arkadaşlar 0 yaştan 12 yaşa kadar duyusal yaratıcı oyunun, fiziksel oyunun, araştırıcı oyunun, sosyal oyunun ve sembolik oyunun görüldüğünü bilelim. Az veya çok bunların hepsi bu dönemlerde görülüyor. Burada 0-12 ayda dikkat etmemiz gereken daha çok duyularını dünyayı tanımak için kullanırlar bu dönemde bebekler. Ve yine burada fiziksel oyun olarak sensori motor oyunun, yani duyusal motorun kullanıldığını, alıştırma oyununun, tekrarlayıcı oyunların kullanıldığını bilelim. 1-2 yaş arasında ise taklit oyununun ve mış gibi oyunun varlığından söz etmek mümkün. 3-4 yaşta dikkat etmemiz gereken konular kum, su, oyun hamuru ve öyküler veya müzik dinleme bu dönemin duyusal yaratıcı oyunları arasındadır. Ve yine 3-4 yaş arasında sosyal oyun olarak karşılıklı oyun veya işbirlikçi veya paralel oyun görülmektedir. 5-12 yaşta ise kurallı oyunların varlığından söz etmek mümkündür. Yine bunu da bilmemizde fayda var. Bize mesela şu şekilde gelebilir soru. İşte hangisi kurallı oyunların görüldüğü yaş grubudur şeklinde gelirse 5-12 yaşı seçeriz. Veya hangisi bebeklik dönemindeki oyun türlerinden değildir der veya bebeklik döneminde oynanabilir diye verirse bize seçeneklerde kum oyunları, işte oyun hamuru oyunları gibi seçenekler verilirse bunları elememiz gerekir. Burada bize sadece C oyunu vesaire varsa onları işaretleyebiliriz. Yine şunun taklit oyununun ve mış gibi oyunun da 1-2 yaş civarında olduğunu bilelim. Ve duyuları kullanmanın da bebeklik döneminde yani 0-12 ay aralığında olduğunu bilmemizde fayda var. Evet arkadaşlar, ilk ünitenin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.